Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört videosu çekiyoruz. Şey ben şimdi Red Ball dört oynamıştım. Red Ball dördü bitirmiştim. Ama sonra Red Ball dört ama sonra Red Ball dört şimdi bana sıkıcı gelmeye başladı. Yani sıkıcı derken yani Red Ball dört kere Red Ball... Ne oluyor, ben Red Ball dörde bir daha başlamak istiyorum. Bitirmiştim arkadaşlar ben Red Ball dört, Red Ball dördü de ben baştan başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Baştan başladım şimdi. Evet, baştan başladım arkadaşlar. Full baştan başladım şu an. Bütün bölümleri oynayabiliyorum. Ama bütün bölümleri oynayabiliyorum şu an ama hepsinde sıfır yıldız var. O yüzden baştan başladım. Arkadaşlar şu şunu atlayabiliyor muyuz ya? Ha, atladım. Evet, böyle gidiyorum. E yıldızlar nerede? E yıldızlar yoktu. E nasıl? Yıldızlar yok. Hile hocam. Hile. Ben bu oyunun baştan başlamasını istiyorum bir kere. Nasıl baştan başlatacağım ben bunu ya? Bu ne? Bu ne? Ya bir şey söyleyeceğim. Ben oyuna bir daha başlamak istiyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Bu oyun. Tamam hadi biz de böyle oynarız o zaman. Yıldıza ne gerek var ki? Tamam, ikinci bölümden devam edelim. Şu babaanne şeyini yapmadan olmaz. Arkadaşlar şunu biliyor musunuz bak? Şunu biliyor musunuz? Aa, aa bacağım bir şey, sinek mi kondu? Sinek ısırdı galiba. Çok kötü sinek ısırdı.
Bakın. Şunu bilen var mı? Belki bilmeyen olmayabilir. Zamanlama var. Oyunda zaman mı var? Dur bekle, oyunda zaman var galiba. Yok arkadaşlar, olmayacak. Sıfır yıldızla mı kazandım? Bekle. İkiyi yapamamışım altın. Yok, demir oluyor. Dur, ben süreleri iyileştireceğim. Süre iyileştim şimdi. Dört. Bekle, ne yapacağız?
Ha şöyle yapacakmışız arkadaşlar, bekleyin. Ben yanlış anlamışım. Ya şura. Bura mı orası? Burası zor. Ama biraz. Aa, bura zor. Bura bayağı zor. Ben burada bayağı uğraşmıştım, hatırlıyorum. Hayır, ne yaptım? Asansör hızlı götürmüyor. Ya şu reklamlar var ya. Gel sen şuraya. Ha, anladım arkadaşlar.
Ya olmadı. Çok zor. Couch. Asansör hızlı götürmezse ben de kendim giderim. Şunu hızlı götürüyorum işte. Şuradan çıkıyorum. Şimdi bunu şöyle yardırıyorum. Yardır yardır yardır. Diye bu şimdi bunu da öldürecek. Aa. En sonunda yaptım. Wee. Play with. Arkadaşlar sanki speedrun yapıyormuş gibi hissediyorum şu an kendimi. Nasıl öldüm ben? Hayır. Bu oyun değil. Yüklemenizi tavsiye etmem. Gerçekten de yüklemenizi pek de tavsiye etmem. Ya klasik oyun arıyorum. Doğru düzgün bir oyun ar- arıyorum. Klasik bir oyun arıyorum. Red Ball dedim. Red Ball çok kötü çıktı ya. Bu ne? Hiç sevmedim Red Ball'u. Ya ne oluyor? Silmeye çalışıyorum.
Kaldır. Tamam. Hadi görüşürüz. Silinsene. Heh, silindi.